Ne diyorsun arkadaşım sen? Nereye gideceğiz? Ha? İnşallah eşek. Hadi gidelim Allah, hadi gidelim. Recep dedesi ne diyor? Teyzemin yanına gelmişiz bak. Küçük teyzem de burada maşallah. Anam, kızın gidelim diyor. Yenge o ne var ne yok.
Yengem uyuyor.
Yengem sabah namazına kalkıyor da arkadaşlar. Ah, İsmail Ağa, gazilerin gazisi. Eniştemiz Kıbrıs'ın gazisi.
Flaşı tutuyorsun adamı.
Geldi çalışıyor.
Ya teyzem. Kurban olduğum teyzem.
Saat 2'ye kadar
Ya. Allah'ım sağlıklı uzun ömürler versin. Annemi gömeli, kardeşini gömeli 20 sene oldu bak abi.
Bacaklarını üşüdü.
Değil mi?
İndirem aşağı.
20 sene oldu mu teyzeme?
2000'de gömdüm anamı. 2000'de 20 sene oldu tam. Teyzemi ziyarete geldik. Allah'ım sağlık sıhhat versin. De durum iyi değil.
Ahmet'e.
Ahmet'e atalım. Ahmet duydun değil mi? Sana atacağım birazdan. Hadi bakalım. Bak baban da burada. Hop. Hadi. Aziz dayı.
Bunlar göremez.